Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine bir tane testle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, sıvı sabunla bir test yapacağız arkadaşlar. Sıvı el sabunuyla. Rengi çok güzel. Evet arkadaşlar. Bakın. Güzelce karıştıralım. Bakalım tek malzemeyle slime yapabilecek miyiz arkadaşlar? İçerisine çok az miktarda tuz atıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, karıştıralım. Bakın arkadaşlar. Acaba biraz daha katsak mı? Sanki oluyor gibi. Evet arkadaşlar. Olacak sanki arkadaşlar. Hemen buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabının buzluk kısmında bekleteceğim arkadaşlar. Ağzı kapaklı bir şekilde. Evet arkadaşlar. Karışımımızı tam 2 gün boyunca buzdolabının altında beklettim arkadaşlar. Bakalım. Bakın. Sadece sıvı el sabunu ve arkadaşlar içerisinde tuz var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nasıl arkadaşlar? Bence bayağı toparladı kendini. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da şey olmadı. Kötü olmadı bence. Ha, elimizde oynayamıyoruz. Ama sadece tuz ve sıvı sabunla olan karışımımız arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.